Arkadaşlar hepinize selam, ben Berkay arkadaşlar. Bugün ikinci klasman maçı yapıyoruz. Bugün arkadaşlar yüz üç De Bruyne'yi deniyoruz. Ana hesabımdayım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kart yapmış Konami. Ee, hızlı bir kart. De Bruyne'nin gelmiş geçmiş en hızlı kartı, en yüksek overall'lı kartı. Güzel bir kart. Bulduysanız oynatın. Sert şut çekiyor arkadaşlar. Güzel oyuncu. Bir deneyelim, maça geçelim. Şöyle bir. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Kadromuz bu şekilde. Arkadaşlar e, Mbappe artı Vinicius oynatıyordum santraforlara da. Ya şey Casillas e, yukarıdan oynuyor. Ondan sonra şeyler indiremiyor Vinicius. Mbappe de ne pas atabiliyor ne bir şey. Son nasıl gelmiş? Son artı şey mi yapsak? Vinicius'un özellikleri nasıldı? doksan üç doksan dört onun hızı. Neyse bir, bir kere daha oynatalım bakalım Vinicius'a. Evet, rakipte de hmm, diğer bir Kevin boşluk kollayan De Bruyne kartı var. Kadrosu güzel dediğim gibi. Hmm, rakip eski bir kullanıcı Lewandowski. Bu eskiden gelen bir kullanıcı. Rahat bir iki yılı var rakibin. Evet, rakibimiz hazır vermişti. Arkadaşlar çok mutlu oldum. Ee, De Bruyne çıktı. Ee, isteyen herkese çıkar inşallah. Güzel bir kart. Şöyle Vinicius. Vinicius niye sağa çektin? Ne güzel gidiyordun kendine. Evet, bir sıfır. Arkadaşlar bu şey e, Osimhen'le Vinicius iyi anlaşacak galiba. İlk defa birlikte deniyorum. Şöyle bir De Bruyne'nin asit yaz-, asist yazamadık. Petit.
Ya top nasıl geçti ya? Kaç metrelik şeye asist yaptı? Kim o asist yapan? Ta nereden asist gitti ya? O Mbappe de çok güzeldir o kart. Dikkat etmek lazım. Tehlikeli bir kart. Hadi be. Bizden çıktı. Rakip de hiç şey yapmıyor ya. Boş bırakmaya gelmiyor. Bu De Bruyne kartı daha çok e, pas yapmaktan daha çok e, rakip ceza sahasına açılıyor. Şöyle bir şut deneyecektim de. De Bruyne. Ya Petit'i oradan alsam mı ki ya? Oraya sağ ayaklı birini koyayım bence ya. İyi orta açan. De Bruyne. Ya nasıl kurtarıyor o kaleciler? Çok sert bir şut çekti De Bruyne. Sol ayaklı kim vardı bizde? Orta açacak. Kimle atsak? Hernandez'le açalım. Depar diyelim. Gol bence. Ben oraya adam ayarlı ayarlıyorum. Geliyor. Ee, şeye kafaya Vinicius geliyor.
Ah be. O yüzde doksan girerdi. O pas. Geçseydi. bir bir şu anlık. E, maç ortada arkadaşlar. Öyle bir e, ciddi bir momentumumuz yok. Tabii bir gol daha atsak. Saliba da hemen. Ya onun sonra. Yok diyorlar ki ille de biz gol yiyeceğiz. Çok güzel şut çekti rakip. Ya şu sağ ayaklı kişiyle orta açmayın ya. Şurada çok sert şutlar çekiyor ama hmm, biraz da bitiriciliği olsa. Seken topları çok güzel tamamlar. Şutları çok sert. Evet, Osimhen farkı. Rakibe top vermedi. O pas geçmemeliydi ya. Rakip son anda kurtuldu. Hayır. Evet şöyle bir De Bruyne'den golümüz var mı ve iki bir. Kevin De Bruyne. Boşluk kolladı. Bo golünü attı. Yok, atmamalıydık öyle pas. Rakip her an gol atabilir dedik ve son anda. Şöyle hatalar yapmayın ya böyle rakiplere. Oyuncu değişikliği rakip yapmazsa yapmam.
Bak Vini indiremiyor işte şu topları. Osimhen. Ya De Bruyne'nin bir gol daha yazacaktık. Çok güzel. Osimhen kaçtı ve üç bir. Keşke De Bruyne'nin atsaydık o golü de. Sağlık olsun. Osimhen her türlü işe yarıyor ya. Bazen birçok net pozisyonları kaçırabiliyor arkadaşlar. Maç çok darsa biraz e, sinir edebiliyor ben de. Onun dışında gerek hava üstünlüğü kafası olsun, gerek hızlı olsun, gerek bitiriciliği olsun. Çok dengeli bir kart. Dengeli bir oyuncu. Şöyle De Bruyne. Şöyle rakip çekeceğimizi anladı. Evet, son dakika gol gelir mi? Oraya kapatırız bence. Evet, Casillas. Ve maç bitti. üç bir kazandık arkadaşlar. İkinci klasmandayım dediğim gibi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi maç ortadaydı. Bizim dört şutumuzun dört de kaleyi bulmuş. Rakibin altı şutunun üç kaleyi bulmuş. Yani Osimhen maçın adamı olmuş. De Bruyne üçüncü. Arkadaşlar bir orta saha oyuncusu yani ikinci klasmanda gol attı. Bir de e, neredeyse bir gol daha atacaktı. Yeterli bence gayet yani. Santraforların bile çok zorlandığı bu maçlarda orta sahanın gol atması gayet önemli. Ve onu da yapıyor De Bruyne'miz. Boşluk kollayan oyuncu her zaman bir sıfır öndedir arkadaşlar. Öyle yani. Diğer şu bir boşluk kollayan kart daha vardı. Şey, Şampiyonlar Ligi Playoff Ligi'nde gelmişti. Hmm, City takımından. O varsa da o da boşluk kollayan, onu da kullanabilirsiniz. Yani rakip de bak bu De Bruyne'den bahsediyorum arkadaşlar. Bu da buna eşdeğer bir De Bruyne ama tabi hız olarak hiçbiri kapışamıyorlar bu De Bruyne'yle. Çok hızlı bir kart olmuş.
Evet arkadaşlar. Şöyle e, otuz puanımızı alalım. Ve evimize gidelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, böyle videolar gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.